Arkadaşlar merhaba, Roket Matematik'e hoş geldiniz. Bugün konuyu bitiriyoruz ve çok kaliteli sorular çözeceğiz. Arada size ipuçları da vereceğim. Takipte kalın ve abone olmayı unutmayın. Mutlak değer konusunu bitireceğiz. Şimdi çok kaliteli 5 soru çözeceğiz ve böylece eşitsizlikleri tamamlamış olacağız arkadaşlar. Diyelim bir mutlak değer bir sayıdan küçük olsun, örneğin 3'ten. Bunun tek bir çözümü vardır. X, 3 ve eksi 3 arasında sıkışmalıdır. Eğer sayı 3'ten büyükse o zaman iki çözüm gelir. X 3'ten büyüktür veya x eksi 3'ten küçüktür. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Burada bir tane eşitsizliğimiz var bakın. 7x eksi 1 artı 4'ü karşıya atarsam büyük eşittir eksi 1'den. Şimdi biz biliyoruz ki mutlak değerin sonucu daima büyük eşit sıfırdır. Yani bu x yerine ne yazarsak yazalım bu eşitsizlik sağlanır. Diğer bir deyişle bunu sağlamayacak hiçbir x yoktur. Demek ki x her şey olabilir. Her şeyin matematikteki karşılığı tüm reel sayılardır arkadaşlar. Yani cevap E şıkkıdır. İkinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Burada yine bir eşitsizliğimiz var. Önce mutlaklı ifadeyi yalnız bırakıyoruz. Ve yine hatırlayalım ne demiştik? Mutlak x eğer bir a sayısından küçükse bu durumda a ve eksi a arasına sıkışır x. Şimdi tabii ki bu sağdaki a pozitif bir sayı olmalıdır ki çözüm gelsin. Bu durumda dikkatli olmamız lazım. Eğer burası x'in herhangi bir değeri için negatif olursa çözüm bulunmaz. Şimdi mutlağı kaldırıyorum. İfadeyi şöyle yazıyorum. Burada elimde iki tane eşitsizlik var. İkisini de ayrı ayrı çözeceğim. Birinci de x'ler gider ve eksi 5 küçüktür eksi 3 gelir. Bu daima doğrudur. Dolayısıyla sol taraftan benim sonucumu bozacak bir şey gelmez. Sağdaki eşitsizliği çözüyorum. Buradan 2x küçüktür 8 ve x küçüktür 4 gelir. Şimdi dikkat. X 4'ten küçükken 5 eksi x daima pozitif olur. Hiçbir sorun yoktur. Bir tanımsızlık oluşmaz. Bu durumda çözüm kümesi eksi sonsuz ve 4 aralığıdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu soru bakın yks formatına çok uygun bir soru. Bize x'in reel sayı olduğunu söylemiş, bir eşitsizlik vermiş ve bu ifadenin aralığını istiyor. Biliyoruz ki mutlak x a'dan küçükken x a ve eksi a arasındadır. İlk adımda bu kuralı uyguluyor bakın. Mutlağı kaldırıyor. X eksi 2, eksi 5 ve 5 arasında diyor. Dolayısıyla birinci adım doğru. Geçiyoruz ikinci adıma. Şimdi x eksi 2'den x artı 2'ye ulaşmak istiyor. Yapabilir. Her tarafa 4 ekliyor.
Ve eklediğinde eksi 1 9 aralığı geliyor. Bu da doğru. Şimdi dikkat. Üçüncü adımda eşitsizlikteki bütün ifadelerin karesini almak istiyor. Fakat bunu her zaman yapamaz. Şimdi siz bir eşitsizlikte kare almak istiyorsanız, örneğin şurada kare alabilirsiniz bakın. Çünkü soldaki ve sağdaki sayıların işareti aynı. İkisi de pozitif. Okey, kare alınır. 4, x kare 25 diyebilirsiniz. Eğer iki sayı negatif olsaydı, ikisi de negatif olsa yine bunu yapabilirdiniz. Fakat sayılardan biri negatif, biri pozitifken kare aldığınızda sol taraf daima küçük eşit 0 olmalıdır. Çünkü burada sayı negatif ve pozitif arasında olduğu için 0 da olabilir. Ve sağ tarafa sayılardan hangisinin karesi büyükse onu yazarsınız. Dolayısıyla burada kare aldığında cevap şöyle çıkmalıydı. X artı 2'nin karesi 81 ve 0 arasında olmalıydı. Bu durumda ilk hatayı 3. adımda yapmıştır. Arkadaşlar ne güzel soru bakın. Şimdi bize mutlaklı bir fonksiyon vermiş. Ve bu fonksiyonla bu doğru 3 farklı noktada kesişiyormuş. Demek ki denklemlerini ortak çözdüğümüzde 3 kök geliyormuş. Bakalım. Fonksiyonu alıp m'ye eşitleyelim. Buradan iki çözüm gelir. Ya mutlak x eksi 3 m'dir ya da eksi m'dir. Düzenlediğimizde mutlak x ya m artı 3 olur ya da 3 eksi m olur. Şimdi dikkat. 3 çözümün gelmesi için gerekli koşula bakalım. Eğer iki ifade de pozitif olsaydı o zaman her birinden ikişer çözüm gelirdi ve bizim toplam 4 çözümümüz olurdu. Eğer her iki ifade de negatif olsaydı o zaman hiç çözüm gelmezdi. Eğer biri negatif biri pozitif olsaydı bu durumda birinden 0, diğerinden 2, toplam 2 çözüm olurdu. 3 çözüm için tek bir şartımız var. Bu ifadelerden biri 0'a eşit olacak. Yani 3 eksi m 0'a eşit olacak ki m pozitif gelsin ve diğerinden de 2 çözüm gelecek. Bu durumda bir çözüm ve iki çözümden toplam 3 çözüm olur, dikkat edin. Şimdi 3 eksi m'i 0 yaparsak m3 olur. Zaten soruda onu soruyor. Kontrol edelim bakın. M'e 3 verdiğinizde x'in değerlerinden biri 0 olur. Mutlak x 6'ya eşit olacağı için x 6 veya eksi 6 olur.
Arkadaşlar sınavda gayet eleyici olacak bir soruyla bitiriyoruz. Şimdi bakın bize bir eşitsizlik vermiş. A kare mutlak A artı 2'den küçükmüş. Burada ya mutlak A ile uğraşacağız ya da küçük bir hile yapacağız. A kare ve mutlak A'nın karesi aynı şeylerdir. Çünkü ikisi de pozitiftir, aynı sonucu verir. Bu durumda A kare yerine mutlak A'nın karesi yazıyorum. Ve bütün ifadeleri sol tarafa atıyorum. Bunu çarpanlarına ayıralım. Mutlak A eksi 2 ve mutlak A artı 1 olur. Şimdi dikkat. Mutlak A'nın sonucu zaten büyük eşit sıfırdır. 1 eklediğinizde bu ifade kesinlikle pozitiftir. Pozitif olduğuna göre çarpımın negatif çıkması için mutlak A eksi 2'nin negatif olması gerekir. Demek ki bu ifade sıfırdan küçük olmalıdır. Mutlak A 2'den küçüktür. Yani A 2 ve eksi 2 arasındadır. A'nın alabileceği tam sayı değerleri şunlardır. Dolayısıyla çarpımı sıfırdır. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.